Sana bir hediyem var bak. Çok önemli bir hediye. Sakın bu videoyu aşağı kaydırma, tamam mı? Sakın kaçırma. Bekle, hemen geliyorum. Hediye birazcık ağırdı. Hemen onun yarısını boşaltıp geliyorum. Tamam mı? Bir dakika bekle. İstiyor mu hediyemi? İstiyor mu hediyemi? İstiyorsun değil mi hediyemi? Sana hediyemi veriyorum. Hazır mısın? İstiyorsun değil mi hediyemi? Al sana hediye. Hani hediye istiyordun? Hani hediye istiyordun? Al sana hediye. Verdim hediyeni. Güle güle kullanırsın. Hediyeni verdim ben sana. Abartma be. Ben verdim sana hediyeni. Abartma sen de be o kadar. Verdik işte. <laughs> Çok çok saçma bir video oldu ama. Neyse arkadaşlar, başka bir video bulamadım, böyle video yapayım dedim. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.